Değerli üyelerimiz, Kalite Mentörüm nokta com mentörleri tarafından hazırlanan, kuruluşunuzda I S O yönetim sistemi standartlarına göre yönetim sisteminin nasıl kurulacağının anlatıldığı eğitim sunumumuza hoş geldiniz. Kuruluşların bin dokuz yüz seksen yedi yılında I S O standartları rehberinde başlayan kalite yolculuğu, çevre, enerji, İ S G, bilgi güvenliği ve diğerleriyle devam etmektedir. Günümüzde kuruluşların birçoğu işletmelerinde kalite, çevre, İ S G, enerji ve diğer yönetim sistemlerini birlikte kurup yönetmek istemektedirler. Bu yönetim sistemlerinden en az ikisinin birlikte kurulup yönetilmesine entegre yönetim sistemi denmektedir. I S O yönetim sistemi standartlarının on maddelik yüksek seviyeli yapısı entegre yönetim için büyük avantaj sağlamaktadır. Çünkü standartlarda yer alan ortak maddeler için tekrardan kurtulmuş oluyor ve daha etkin ve verimli sistem yapısı sağlanabiliyor. Bu bilgileri paylaştıktan sonra bir yönetim sistemi kurmak ne demektir? Aşamaları nelerdir? Onlara bakalım. Burada belgelendirmeden bahsetmeyip bunu bir diğer sunumumuzda paylaşacağız. Çünkü birçok kuruluş yönetim kolaylığından istifade etmek ve performansını artırmak için belgelendirme amacı olmadan da bu sistemleri kurmakta ve uygulamaktadırlar. Belgelendirme yasal veya diğer bir şart olduğunda, çalışan motivasyonunu artırmak istediğimizde veya paydaşlara bu konudaki performansımızı göstermek istediğimizde söz konusu olabilmektedir. Sistem kurmak kavramı bütün I S O yönetim sistemi standartlarının dört dört maddesinden gelmektedir. Bu maddede standartlar, kuruluş bu standardın şartlarına uygun olarak ihtiyaç duyulan prosesler ve bunların birbirleriyle etkileşimi dahil ilgili yönetim sistemini kurmalı veya oluşturmalı, uygulamalı, sürekliliğini sağlamalı ve sürekli iyileştirmelidir demektedir. Bu şart aynı zamanda yönetim sistemlerinin P U K O döngüsünü esas alma prensibini getirmektedir. Kurma burada planlama karşılığı olarak kullanılmaktadır. Peki sistem kurmanın aşamaları nelerdir? Öncelikle üst yönetimin karar alması ve sorumluluğu belirlemesi gerekmektedir. Bu kararda yönetim sisteminin tek tek mi yoksa entegre olarak mı kurulacağı, kapsam ve sınırların ne olacağı, sorumlunun kim olacağı belirlenmelidir. Zorunlu olmamakla birlikte bu sorumluluğun verildiği kişi genellikle yönetim temsilcisi olarak adlandırılmaktadır.
İkinci olarak yol haritasının belirlenmesi ve gerekli kaynakların sağlanması gerekmektedir. Yol haritasında yolculuğun danışman eşliğinde yürütülüp yürütülmeyeceğine de karar verilmelidir. Her ne kadar kuruluşta yapılan işleri en iyi bu işi yapan çalışanları bilir ise de bulunduğunuz sektörde uygulama tecrübesi olan veya geniş bir tetkik tecrübesi olan danışmanlar etkinlik ve verimlilik açısından fayda sağlayacaktır. Bu konuda kalite mentörüm nokta com mentörlerinden profesyonel destek alabilirsiniz. Üçüncü aşamada yönetim sistemi kurma kararının çalışanlara duyurulması ve çekirdek ekibin oluşturulması gerekmektedir. Sistem kurma aşamasında tüm proseslerden temsilciler çekirdek ekipte yer almalı. Bunlar hem sistemin kurulmasına katkıda bulunmalı hem de kendi prosesindeki çalışmaları koordine etmelidirler. Dördüncü aşamayı eğitimlerin alınması olarak belirleyebiliriz. Eğitimler ilgili yönetim sistemi konusunda uzmanlığına güvendiğiniz çalışanınız veya dış eğitimciler tarafından verilebilir. Ancak etkin olmayan bir eğitim kuruluşa sonraki adımlarda etkinlik ve verimlilik açısından zarar verecek, maliyetleri artıracaktır. Online eğitimler bilgilendirme açısından faydalı olabilir. Ancak motivasyon ve harekete geçirme bakımından yüz yüze eğitim tercih edilmelidir. Bu konuda kalite mentörüm nokta com mentörlerinden profesyonel destek alabilirsiniz. Eğitimler genellikle çekirdek ekip için temel eğitim, dokümantasyon eğitimi ve iç tetkikçi eğitimi olarak planlanmakta, ihtiyaç halinde madde ve konu bazlı eğitimlerle plan geliştirilmektedir. Çekirdek ekibe detaylı eğitim verilirken yöneticiler dahil tüm çalışanlara farklı seviyelerde kısa bilgilendirme eğitimi planlanmalıdır. Beşinci aşama dokümanların hazırlanması ve onaylanması. Dokümanlar zorunlu olmamakla birlikte genellikle el kitabı, prosedür, talimat ve diğer dokümanlardan oluşmaktadır. Dokümanlar mutlaka ilgili birim çalışanlarının katkılarıyla hazırlanmalı. İlgili birim yöneticilerinin kontrol veya onayıyla yayınlanmalıdır. Kontrol veya onaylama makamı dokümanın içeriğindeki faaliyetlerin sevk ve idaresinden sorumlu yönetici olmalıdır.
Hazırlanan dokümanlar kontrollü doküman olarak ilgili çalışanlara iletilmelidir. Bu şartlara göre elektronik ortamda veya hard copy olabilir. Dağıtımın peşinden uygulayıcılar dokümanda yazıldığı gibi uygulamada zorluk yaşıyorlarsa, yanlış veya eksik olduğunu düşünüyorlarsa uygun yöntemle gecikmeksizin revizyon talep etmelidirler. Yönetim sistemi kurmanın son aşaması iç tetkik ve yönetimin gözden geçirmenin yapılması. Akreditasyon kuralları gereği yılda en az bir kez iç tetkik ve yönetimin gözden geçirme toplantısı düzenlenmelidir. İç tetkik, kuruluşta iç denetçi eğitimi almış çalışanlarca gerçekleştirilir. Bu konuda da dış destek alınabilir. İç tetkik sonucu tespit edilen uygunsuzluklara gecikmeksizin düzeltici faaliyet planlanmalıdır. Yönetimin gözden geçirme toplantısı üst yönetici ve birim amirlerinin katılımı ile gerçekleştirilir. Toplantıda sistem ile ilgili hazırlanan performans raporu görüşülür ve kararlar alınır. Alınan kararlar için sorumlu personel aksiyon planlar ve gerçekleştirilir. Eğer kuruluşun belge alma amacı varsa bu noktada veya daha sonra belgelendirme için akredite bir belgelendirme kuruluşuna başvurulabilir. Değerli üyelerimiz, umarız çalışmalarımız faydalı olmuştur. Ancak I S O yönetim sistemi kurarken referansımızın mutlaka I S O standardı varsa ilgili mevzuat olması gerektiğini hatırlatırız. I S O yönetim sistemleri ile ilgili sorularınızı size özel cevap almak üzere kalite mentörüm nokta com platformuna ücretsiz üye olarak iletebilirsiniz. Diğer eğitim ve etkinliklerimizde görüşmek üzere, başarılar dileriz.